Arkadaşlar bugün ev tanıtımı yapıyoruz. Bura araba. Tam dört tane arabamız var. Sonra gel. Burada minik evimiz.
Sen niye dünedin oraya Kemal?
Burası bize.
Çıkalım. Burada salıncağımız. Neyse. Üst katı tanıtalım.
Dur, çatıya karga konmuş, şunu bir düşürelim.
<laughs> Karga var orada. Nerede lan? Geçecek anne beni. Buraya girdik. İçerisi 3 artı 1.
Düşersin aşağıya. İn aşağıya. Bak oraya güvenme.
Buradan aşağı inmek için merdiveni kullanmıyoruz.
Bak pisse kayma. Kayma pisse. Hayır hayır hayır, kayma kayma kayma.
Bir de evlerin içini tanıtacağım.